Tamam.
Evet, Bakü Tiflis Ceyhan Petrol Boru Hattı Şirketi'ne karşı Yumurtalıklı balıkçılar adına açtığımız davanın duruşması bugün Yumurtalık Adliyesi'nde görüldü. Bu şirketin %30'u İngiliz BP, %5'i Amerikan ExxonMobil, %5'i Fransız Total, %5'i İtalyan Eni ve yine %30'u Azerbaycan Sokar şirketine ait. 2006'dan bu yana biz bu Bakü Tiflis Ceyhan Petrol Boru Hattı şirketinin deniz ekosistemine, buradaki balıkçılığa verdiği zararları iddia ediyoruz ve mahkeme kararıyla, mahkemedeki bilirkişi raporuyla da bu zararı ispatladık. Ve şu anda yumurtalıklı balıkçıların hayatını karartan, burayı deniz ekosistemini yok eden Bakü Tiflis Ceyhan Petrol Boru Hattı şirketi şu anda da Filistinlileri katleden İsrail'e de petrol gönderiyor. Olayın bir de bu boyutu var. Bu arada da bu petrol sevkiyatı sürekli devam ediyor ve bu petrolden aldıkları enerjiyle Filistin halkını katlediyor İsrail, Siyonist İsrail. Diğer taraftan şu anda Türkiye'deki yargının da geldiği durum açısından çok önemli çünkü 2006'da açtık davayı. Şu anda dava 18 yıl oldu, 19 yıla girecek. 80 tane balıkçının 20'si öldü. Hemen hemen hepsi burada gerek Sugözü Termik Santrali'nin gerekse de Bakü Tiflis Ceyhan Petrol Boru Hattı şirketinin yarattığı kirlilik nedeniyle kanserden öldüler. Biz yine açtığımız davalarda yumurtalıkta kanser vakalarının 5 yılda %1200 arttığını, yani 12 kat arttığını da ispat etmiştik. Mücadelemiz devam ediyor. Yumurtalıklı balıkçılar hattı müdafaa değil, sathı müdafaa esastır diyerek Türkiye Cumhuriyeti'nin toprağımızı, suyumuzu, denizimizi savunmaya devam ediyor.